Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Çin krizi onları da vurdu. Türkiye'deki üretim yarından itibaren duruyor. Değerli izleyenler, küresel bazda yaşanan çip krizi Oyak Renault'u vurdu. Şirketin Bursa'daki fabrikasının 24 Ocak'tan itibaren 15 gün boyunca üretime ara vereceği ve otomobil üretiminin tamamen duracağı belirtildi. Otomotiv sektöründe küresel bazda yaşanan ve birçok markayı zora sokan çip krizi bu kez Renault'u etkiledi. Oyak Renault'un Bursa'daki fabrikasının 24 Ocak pazartesi gününden itibaren 15 gün ara vereceği açıklandı. Bloomberg HT'ye bilgi veren kaynaklar, fabrikanın mekanik bölümlerinin hizmet vermeye devam edeceğini, otomobil üretiminin ise tamamen duracağını iletti. Şirketin insan kaynakları söz konusu durumu, 21 Ocak Cuma günü öğleden sonra çalışanlara bir e-postayla bildirdi. Oyak Renault, daha önce de yine çip tedarikinde yaşanan sorunlar nedeniyle 18 Ekim ile 4 Kasım arasında ve 16 Haziran 26 Temmuz arasında üretime ara vermişti. Ev aletlerinden araç içi elektronik sistemlere, savunma sanayinden giyilebilir teknolojilere kadar her alanda önemli bir yere sahip olan çiplerin üretimi, koronavirüs nedeniyle sekteye uğrayınca çip krizi yaşanmaya başlandı. ABD merkezli çip üreticisi Global Foundries, artan talebi karşılamak adına yeni planlamalar yapsa da üretimin talebe en erken 2022'de yetişebileceklerini resmen duyurdu.